Sayın seyirciler, Diyanet İşleri Başkanlığı 57. Kütüphaneler Haftası nedeniyle özel bir program düzenledi. Dini Yayınlar Genel Müdürü Doçent Doktor Fatih Kurt, "Kitapla buluşmak medeniyetimizin önemli bir geleneğidir" dedi. Başkanlığın sadece Türkiye'de değil, uluslararası düzeyde farklı dil ve lehçelerdeki yayınlarını hatırlattı. Kurum olarak kütüphanelere verilen önemi anlattı.
Hem gençlerimizin, öğrencilerimizin hem de her yaştan insanımızın nezih mekanlarda ve ortamlarda kitapla buluşmasını temin etmekte bizim medeniyetimizin önemli bir geleneği.
Ana teması çağları aşan söz olan 57. Kütüphaneler Haftası çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca düzenlenen programda konuşan Dini Yayınlar Genel Müdürü Doçent Doktor Fatih Kurt, kitap okumanın önemini anlattı. Başkanlığın bu anlamda gösterdiği hassasiyete dikkat çekti.
Sadece kendi ülkemizde kendi insanımıza değil, farklı dil ve lehçelerdeki yayınlarımızla ciddi ve kapsamlı bir uluslararası yayıncılık yapıyor. Dünyanın farklı coğrafyalarında yaşayan insanların gönlüne, hayatına, yaşamına, aklına hitap edebilecek kalitede yayınları insanımızın değil, tüm insanlığın istifadesine sunuyor.
Sadece Türkiye'de değil, dünyanın farklı coğrafyalarına yönelik yayınlara vurgu yaptı.
45 farklı dil ve lehçede 700'ün üzerinde yapmış olduğu yayın var. Ülkemiz içerisinde Türkçe kendi dilimizde yayınlanmış olan, bugün 2000'in üzerine çıkmış olan kitabımızı ve eserimizi hepimiz zaten biliyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarının kitap ve süreli yayınlarının toplumun tüm kesimlerine hitap ettiğini belirten Fatih Kurt, Diyanet İşleri Başkanlığı Kütüphanesi'ni örnek göstererek kütüphanelerle ilgili gösterilen titizliği anlattı.
Diyanet İşleri Başkanlığımız da hem yapmış olduğu yayıncılıkla insanımızı bir taraftan bilgiyle buluşturmaya çalışırken bununla birlikte insanımızın nezih mekanlarda kitapla buluşması, kitapla tanışması, kitabı okuması, ilmi çalışmalarını sürdürebilmesi noktasında önemli bir öncülük yapıyor Diyanet İşleri Başkanlığımız. Bugün bizlerin çalıştığı başkanlığımız merkezinde bulunan başkanlık kütüphanemiz Gerçekten yüz akı, herkesin gelerek nezih bir ortamda kitapla buluşabileceği özel bir mekan.
Süreli Yayınlar ve Kütüphaneler Daire Başkanı Doktor Elif Arslan ise başkanlığın kütüphanesiyle ilgili yeni planlamaları anlattı.
Yeni gelen arkadaşlarımızın oda problemi elhamdülillah halloldu. Yine giriş katta planladığımız koleksiyonlar bölümü de inşallah artık yakın zamanda onun da inşaatına başlanacağı müjdesini almış olduk.